Bir şey diyeceğim. Şunu asla unutmayın ki mahalle yanarken ben her zaman saçımı tararım. Mahallenin yanmasını göstereyim. Yani bu koltuğu buradan çıkartmadığım sürece bu koltuğun hali bu olacak. O yüzden benim en yakın zamanda bu koltuktan kurtulmam lazım. Ya şurada lan nereye gitti? Az önce ayakkabıların burasında yemin ederim halk ekmeği vardı ya. Halk ekmeği. Yatağımın şuranın haline bakın. Gel eve gelir gelmez düzelteceğim neyse. Bana pislikmişim gibi davran. Ana deodorant sıkmayı unuttum. Bir de bu arada şu parfüm var ya. Bunu Watsons'tan mı almıştım? O kadar güzel ki herkes. Bak çok pahalı bir parfümüm var. Kimse onu sormuyor. Ama bunu ne zaman sıksam herkes parfümün ne, parfümün ne diye soruyor ve <clears throat> kendimi gerizekalı gibi hissediyorum. Neyse diğerine para vermedim ki niye gerizekalı gibi hissediyorum. Yaptım söylemedim. Tırnaklarımı yaptırmaya gidiyorum. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Ben herhalde tırnaklarını en düzensiz yaptıran internet insanı olabilirim. Yani gerçekten tırnaklarımı bir kere yaptırıyorum ve hiç mesela gidip yaptırdığım yerde çıkarttırmadım. Hepsini evde kendim kemirerek çıkarttım ve bu şaka değil. Bunu yapmaya devam edersem tırnaklarımın kalmayacağını da biliyorum ama yine de yapıyorum. Çünkü neden biliyor musun? <coughs> Ben bir camiye abdest almaya, balgam atmaya gideyim. Geliyorum. Taksici beni erkenden attı. <laughs> Faruki arıyordur. Şununla bir uğraşayım. Alo. Ay zıkkım olsun ya. Şöyle mi bıraksam acaba? Mate bana böyle aşık olur mu? Ay, suratını çizeceğim. Arkadaşlar aşırı moralim bozuk. Hatta gerçekten <laughs> oturdum. Bu kuaför koltuğunda halay gibi oturdum ağladım. Çünkü kıza dedim ki tırnaklarımı çok uzun kullanıyorum ve tırnaklarımı çok uzun seviyorum. Sanki Amasya'daki köyümde böyle görmüşüm. Bak çok canım sıkkın. Normalde model yaptıracaktım. Hiçbirini yaptırmadım. Bayağı dümdüz sadece jel yaptırdım. Çünkü tırnaklarımı kısacık yaptı.
En mutsuz gününü yaşıyor olabilirim. Tırnaklarım kısalığına bakın. Benim boyumdan bile kısa bir tırnak yaptılar bana gerçekten. Yani kadına gösterdiğim tırnak şuydu. Şunu gösterdim. Kadına bunu gösterdim. Bana yaptığı tırnağın boyuna bak. Godik tırnağına döndü ve böyle kadın tırnaklarımı yapıyor. Ben camdan dışarıya bakıp ağlıyorum. Dedim şunu kısa yaptınız. En başta söyledim de çıkartsın da başka taksın. Sonra kadın dedi ki dur ben onu halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim dedi. Neymiş biliyor musunuz? Diğerini de kısaltmak.
Uykular haram oldu, gençliğim bak talan da oldu.
Geç kalıyorum ha. Anam telefonum nerede? Kahvaltıya gidiyorum. Normalde çok sık yaptığım hareketler diyebilirsiniz. Artık apartmanımı görseniz de çok umurumda değil. Çünkü ben buradan taşınacağım. İnşallah taksi bulacağım. Taksi bulamazsam geç kaldım. Taksi bulamazsam kahvaltı iptal. Bu video burada biter. Arabam olmadığı için Göktürk'te bir yere gideceğim. Ama tabii ki Göktürk burada 30 kilometre uzaklıkta olduğu için oraya taksiyle gitmeyeceğim. Ardalara gideceğim. Oradan da Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada bu benim yeni kameram. Beğendiniz mi? Şey sandım bu arada. Dolandırıldım falan sandım. Çünkü ayarlarıyla oynamış tamam mı kameracı? Sonra hareketler azmış. Neyse ayarlarıyla oynamış ve ayarlarını düzeltemediğim için gerçekten dolandırıldım sandım. Anam azmış kediler buraya geliyor. Yani çok sinirlendim. Çocuğa mesaj atacaktım. <laughs> Beni dolandırdınız mı diye. Sonra tabii ki Fuat sağ olsun çözdük. Allah şükürler olsun dolandırılmamışım. Taksim gelmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Salavat zinciri. Herkes şu an bir salavat çeksin. Bir şey diyeceğim. Hemen şundan buldum. <laughs> Buket yerse ben durur muyum? Olsun. Güvenlik.
Seninki sade, benimki çikolatalı.
Sade mi? Tam yine de cheers.
Üzgünüm Eda Yaman.
Şurada vardı ya. Pelinay'ın önünde.
Vereyim sana. Pelinay yemez çikolatalı, onun karın kasları var.
Bu da benim yeni kameram. Herkes poz versin kamerama. Dün dolandırıldım sandım bu arada.
Ansızın sağıma baktığımda gördüğüm manzara. <laughs> Bir şey diyeceğim, sert mi o biraz? <laughs> Hayır, bir şey diyeceğim. <laughs> Sert değil. Çikolata croissant çalayım mı sana bak?
Buket.
İnanmıyorum.
Çalayım istiyorsan. Pelinay yemiyor çikolatalı krosanı. Kamera çok güzel çekiyor.
Sonra.
<laughs>
Bu bir cin oldu. Güzel olan her şeyi kaşımla gözümle kendi önüme doğru çektim farkındaysan.
Kilo aldıracağım sana.
Güzel olan her şeyi. <laughs> Adımı şöyleyim.
<laughs> Hayır bak şöyle.
Benim önüme doğru.
Çıktı mı?
Herkes kamerasını mı unuttu?
Ben de unuttum.
Sen yeni aldın telefonu. Onun hevesini cebimde gezdiriyorum. <laughs> Bu da Buket'in ağzının suyu.
Evet, yemekleri görünce akıttık buraya.
Şu tabağın tatlılığına bakar mısın?
Evet, Nutella'yı düz koymak yerine böyle yapmaları beni çok etkiledi.
Beni de etkiledi. İşte bizi etkilemek bu kadar kolay.
Aynen öyle. 10 puan verdim bile.
Gerçekten.
Nerede kız? Burada kameram yeni niye görünmüyor? <laughs> Ama çekmesi lazım.
Kameraya sıçratıyor ya. Uzakta olduğu için belki buradan küçük ekrandan göremiyor olabilirsin.
Yükseldi. Bizi mi izliyor acaba? Ay geliyor bak geliyor. <laughs> Bence ona baktığımı gördü.
Şeymiş değil mi, sana aşık olmuş biri.
<laughs> Evet.
Bayağı bizi takip ediyor bu arada.
Evet işte.
Arda doğru söyle, sen mi tuttun bunu?
Ya klip mi çekiyoruz?
Ne yapıyorsun?
Klip çekiyoruz. De senin çok güzelmiş.
Neyim?
Gloss.
Bu neyin de dün aldım.
Eda.
Efendim? <laughs>
Gloss'un ve çok güzelmiş.
Hemen gösteriyorum. <laughs> Bir dakika, bir dakika hemen. Aa, buralarda olması lazım. Dur şansa belki getirmişimdir yanıma. Neyi? <laughs> Evet getirmişim. Çok güzel. O zaman ben bunu aşağıya linklerim. <laughs> Teşekkür ederim.
Şu ne heykeli ya?
Yeni kale.
Biraz daha influencercılık. Ay çok güzelmiş bu arada.
Toplu fotoğraf bana bak. <laughs> Çok güzel.
Ben çok iş kadını kombinimle dün.
<laughs> LinkedIn'e de koyarsın.
Doğal habitatında iki influencer. Doğal habitatında üç.
3 influencer.
Ben öyle çekiyorum. Ben sizi çekiyorum sadece.
<laughs>
Eda Yaman gözünü çalabilir miyim?
Tabii ki.
Ben de verebilirim.
Hadi klip çekiyorum sana.
Candan Erçetin klibi. <laughs> Oldu mu?
Bu da benim koltuğum. Bazen sığmayan yerlerim olabilir.
Güzelmiş. <laughs> Bence sığarsın.
Mochi yemek istiyorum.
Yok senin telefonun. Mochi yiyelim bugün.
Yiyelim mi? Altın dişim var burada.
Hani?
Yok.
<laughs> Gerçek algıladım. Bence klibi silip senin görüntülerini koysunlar. <laughs> Şöyle.
Bence çok iyiydi. Çok iyi olduğuna inanıyorum.
Biz Buket'le Prada'ya gelmiştik.
Ne?
Kartımın manyetiği, Prada'ya gelmiştik ya, kartımın manyetiği bozuldu ya, onu anlattım.
Ya neyse arayalım hemen bizim şeyleri.
<laughs> Ben şey ama Fitnat kartımın
<laughs> Aslıcığım senden biraz borç alabilir miyim?
Nerede?
Geride dönemeyiz. Tanıdığımız birinin önünden geçtik.
Şöyle geçer miyiz şu an? Valentino'ya gidiyordum, Prada'ya değil diye şöyle. Ay bunlar niye bu kadar güzel? Kız hem de etli butlu güzeller.
Ki?
Yok o değil.
<laughs>
<laughs> Bana adını söyle, ben bulacağım.
İşte adını bilmiyorum.
<laughs>
Burada rezil olmayayım. Bak şuna bak Eda.
Sen bana bak.
Bak ismi şey gibi.
Ne?
Ah burada burada burada.
Ne? La Luca dedi. <laughs>
Hayır, hayır demedim, yalan. Orada çok güzel bir salata var, ben onu yiyeceğim. Sen ne yiyeceksin?
Salata yemeye mi gidiyoruz?
Sabah çünkü 5 tane kruvasanla 8 tane sigara böreği yediğim için. Etli salata.
Salata yemeye mi?
Hayır, proteinli.
<laughs> Başka bir şeyleri var mı?
Var var, her şey var.
Var değil mi?
Güzel bir yer ama işte umarım ileride hiçbirimizin böyle bir derdi kalmaz ama hani ekonomi böyleyken çorbalar falan çok pahalı. Hani diyorsun ki annem bunu evde yapar bedavaya.
Çorba, bir dakika, çorba bedava olmalı. Çorba zaten karın doyuran bir şey değil.
Evet, bir şey çiğnemeden doymuyorum ben.
Ben de asla doymuyorum. O yüzden çorba hayatta içmem.
Çorba su gibi bir şey. Sadece sıvı ihtiyacımı karşılıyor. İlker Ayrık mı?
Hayatta içmem.
İşte
Nereye oturalım? Ne? Bir şey diyeceğim. Yemekten çıkıp yemeğe gelmemiz.
Favori aktivitemiz ve senin salata yemem diye ağlayıp salata söylemen.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim, sen orada onu yerken ben ne yiyecektim?
Ben çorba da içtim.
Çorba yemek değil diye kapıda <laughs> konuşmadık mı az önce?
Doğru. Sıvı ihtiyacımı karşıladım. Şimdi yemek yiyorum. <laughs>
Tadım testi yapacağım. <laughs> Hiç tatmamışım. <laughs> Şey, bir dakika.
Benim yedi kuleleri niye... Benimkileri niye doğramadınız? Ben bunları burada doğruyorum kendi kendime. Ayıp değil mi?
Hizmet parası ayrı.
Aynen. <laughs> Ödemeyeceğim onu. Bu ne?
Yemeği bilmediğim için elimi uzatmadım ama.
Ben anlamadım ne olduğunu.
<laughs> Hadi şunun bir tanesini al.
Yendiğine emin miyiz? Süs olmasın.
Yiyeceğiz yiyeceğiz, yenir bu. Kimse görmeden.
Ya bunun içinde bir şey var. Bir şey diyeyim mi? Bayağı güzelmiş. Ne ki bu?
Kurbağa yumurtası gibi.
Kurbağa testisi. <laughs>
Neyse, Allah'tan yenen bir şeymiş.
Nereden biliyorsun? Yiyebildiğin her şey yenen şey.
Buradan doktora. Kulak zarım patladı da.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ben artık emin oldum. Biz de oradan bilerek kalkalım diye müziğin sesini o kadar açtılar. Ve sebebi ne biliyor musunuz? Belki diğer herkes kadar zengin görünmediğimiz için. Kalkalım diye kulakları patlayana kadar müziğin sesini açtılar ve bunu sadece çok pahalı mekanlar yapıyor. Fark ettiniz mi? Eğer siz gittiğinizde yaptıysanız siz de muhtemelen yeterince zengin görünmüyor olabilirsiniz. Pislikler. Pislik. Pis. Adi pislik adamlar.
Hikayeyi. Ben dün Eda'ylayken yağmur yağıyordu. Topukluyla taksiye binerken düşüyordum. Bayağı böyle böyle oldum.
<laughs> Düşmüyordun.
Şu an yerle öpüşüyorduk.
Yere yapışıyordun sen. Onun adı o.
Taksici bile panik oldu. <laughs> İki kez oldu ya bize. Bu da yokuş bayağı, ben topukluyla frenlerimi çalıştırıyoruz Eda'yla.
Götümü sıka sıka yürüyorum şu an düşmemek için.
Life hack videomuza bunu ekleriz. Tabii arıyor.
Ay dur, yakışıklı birini gördüm. Psikolojim bozuldu. Yakışıklı mı o?
Değil değil.
Değil mi?
Yok ben baktım.
Tam bak gözümün olduğu yere şu sarı çizgi geliyor ve göremiyor.
Hayır düşünsene. O çocuksun ve bu vlogu izliyorsun sanırım. Kendini görüyorsun.
Arkadaşlar herkese merhaba. <laughs> Eda yeni kamera aldı, onu deniyorum.
Beğendiyseniz beğenmeyi, tıklamayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Eda abone diyorsanız da dislike atabilirsiniz ama atmazsanız sevinirim. Sonra bayramınız mübarek olsun çünkü bugün bayram. Ben evde tekim. Cinler dışında. Kendinize çok iyi bakın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.